Evet, galiba geliyor. Hazır olalım. Geliyor galiba. Bir araba göründü.
Ha, geliyor geliyor.
Ha, kahvesini içiyor dedim sana. Evet, tahmin ettiğim gibi önce Hakan geldi.
Abim nerede?
Şimdi kalktı, hazırlanıyor, geliyor abi. Hangi araçla vurdunuz abla? Var mı?
Ee, Duygu abini arasak mı tekrar? Ya da artık bundan sonra Hakan mı devralır o işi?
Dur aramayayım, şimdi gelir o da. <laughs> Hakan'ı göndermiş ya, ne kadar vicdansız adam ya.
Evet, gülme çok. Evet, gülme.
Tamamdır. <laughs> İnsan kardeşle koşar gelir.
Ben buradan mı dönüyordum böyle abi?
Hayır, ben buradan böyle gidiyordum Hakan ya. Benim hiçbir suçum yok yani. Şey, Şu şu kadın...
Tamam.
Şu kadın
Evet kızlar, siz ufak ufak e, tartışmaya başlayın. Biraz tansiyonu yükseltin. Tabii e, e, asıl e, olayı Halil geldikten sonra çıkaracağız ama siz ufak ufak başlayın.
Ya tamam da arkadan geliyorduk, size çarptık işte, bir anda durduğunuz için çarptık.
Ya öyle durulur mu ya? Öyle ya öyle hanımefendi durdu. Ben ne yapayım? Durduğu için bakın kaldırıma çıkmış.
E o zaman mesafeni ayar.
Çok hızlı gelmiş bir araç.
Evet, Halil geliyor arkadaşlar. Kavgaya devam.
Bizimle bir alakası yok. Ben gidebilir miyim ya?
Hayır, siz gidemezsiniz.
Hayır ya.
Ha.
Hayır, halledeceğiz
Hayır, herhangi bir yere
Hayır ya.
ondan sonra hanımefendi.
yollayamam. Üzgünüm.
Güzel, sabah kostümünü giymiş geliyor. Evet.
Zaten aradım ben biraz önce. Gel- gelmek üzeredir. O da nerede kaldıysa.
Benimle bir de bir evet gönderecek, benimle bir alakası yok. Beni beni niye tutuyorsunuz? Ben onu anlamıyorum ki zaten.
Hanımefendi siz de durdunuz oradan,
Ben buradan kimseye yollamıyorum.
Evet.
Çok üzgünüm.
o size çarptı.
Tamam, direkt tartışmanın ortasına düşsün Sezai, tamamdır.
Yani.
Ya benim bir suçum yok. Ben insaniyet namına durdum. Beni bırakmıyorlar ya.
E tabii ki de hanımefendi bırakmayacağız.
Niye bırakmıyorsunuz
Yani lütfen tutanak
Ya polis gelene
arkadaşım beni?
tutalım, polis gelince.
kadar bırak.
Evet, evet, gülme. Sezai'nin haline bakın. Allah'ım nereye düştüm ben bakışı. Bir sürü kadın sabah sabah tartışıyor. Aman Allah'ım.
Fren yaptı, ben de fren yaptım. Arkada kaza yaptınız, ben de durdum size yardım etmek için yani.
Hanımefendi anlıyorum ama bu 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 olay farkındaysanız mağduriyet anlamında benim ve hanımefendi kabul etmiyor suçunu.
Benimle ne alakası var? Hayır, ikisi üst üste durmasa ben niye öyle çarpayım?
Ya niye kabul edelim? Niye, niye?
Bir de sen arkadan gelen suçlu diyorlar bana.
Niye kabul edelim? Öndeki araç durdu, sen çarpmamak için ona durdun, biz de sana çarptık.
Hayır, ben burada oturmuyorum.
Evet, tamam, biraz sakinleşin. Biraz anlas, anlamaya çalışsın olayı. Ee, ve e, Halil'i de dahil edin olaya.
Durdun, biz de sana çarptık.
Ama bir dakika ya. Sizin arabanızda arabanızda bir şey yok farkındaysanız. Yani jantınız düşmüş, cam kırılmış.
Ben de diyorum ki size kuzenimin, bak arabasının kaskosu yok. İkinci el bu araba, tamam mı?
Ben çarpmadım.
Daha taksiti ödenmemiş.
Ben onlara yardım edeyim diye durdum ya.
Bu ödenecek bir şey.
Onlar çarptılar, beni göndermiyorlar.
Benim gördüğünüz yani neyse artık.
Polisi ben şey yapayım mı?
Kaç saat oldu ya?
Nasıl yani, burada bir sürat mi yapıyordunuz arkadaşlar?
Polisi bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Ya da anlamadım ki ben.
Abi siz
Evet.
Duygu, yanında ehliyetinin olmadığını söyle.
yani kusura bakmayın.
Geçmiş olsun da e, polis çağırdınız mı?
Sağ olun, teşekkür ederiz de. E, ben çağırdım biraz önce, gelmek üzereyiz dedi ama gelmedi daha.
Çağırdık, geliyor.
Benim yanımda ehliyetim yok. Cüzdanımı almadım yanıma.
Evet, vişne üç.
Ya hanımefendi lütfen böyle ağlayıp durmayın. Ya, sonuçta arabanızda bir şey yok diyorum.
Ya ne ağlaması, ne ağlaması? Bakın ben size çatmayayım çatmayayım diyorum.
Bak Ya bana niye bağırıyorsunuz onu anlamıyorum. Ben de o zaman hanımefendiye bağırayım.
Tamam hanımefendi, susun, siz çok konuştunuz.
Okuldalar.
Okuldalar mı?
Ha.
Dayı yüreği bak, görüyor musun? Yeğenlerini düşünüyor önce.
Sen çocukları almayacak mısın? Sen git istiyorsan.
Almayacağım şimdi. Yok ya, gitmeyeyim.
Ne yapacağız şimdi yani?
Şunu çözelim de öyle gideyim. Seni bırakıp mı gideceğim?
Polis çağıralım.
Evet, polis çağırdım.
Biz çağırdık polisi de daha gelecek.
Tutanak tutulacak yani şu anda.
Yani e, Duygu'nun üstüne düşen neyse biz onu hallederiz yani.
Hayır hanımefendi gideceğim bir şey.
Tabii Duygu, e, abini biraz kenara çekip konuşsana. Biraz bir aranızda bir durumu bir irdeleyin bakayım. Ha, çek bir kenara.
Bizimle, bizim alakası yok ki. Biz niye duruyoruz yani? Polis falan ben niye bekliyorum ki, ben anlamadım.
Hayır. Bakın sizin öyle bir şey
Gene alakası yok abla. Polis
Yok abi, bizle
söyleyebilir mi ya?
geldiğinde seni gene katmayacak
Öyle bir
alakası yok ya.
ortaya.
şey söyleyebilir mi lütfen yani?
Hayır ben ben niye?
Doğal olarak suç bize kaldı.
Ya benim trafik kanunlarına göre böyle arkadaşlar.
Şimdi burada suç değil ama burada tabii yani.
Hayır, bizi suçluyorlar ya.
Evet, evet kızlar. Birazcık Sezai'ye konuşma fırsatı verelim. Biraz konuşsun bakalım.
Peki sen söyle.
Bizi suçluyorlar diyor.
Ne yapacağım ben? Ha?
Neyse.
Ben Halil benimle ne alakası var şimdi yani?
Yok yok.
Halil Sezai.
Sen fren mi yaptın?
Arkadaş da gelsin o şeyi yapsın.
Bir anlamadım ki yani zincirleme kaza olmuş anladığım kadarıyla. Sen kaldırıma mı çıktın? Kaldırıma çıktığında takip ediyordunuz.
Hayır ya bak ben buradan geliyorum.
Birbirinize mi çarptınız?
Hayır ben buradan döndüm. Önümdeki araba fren yaptı. Ben de fren yaptım yani. Ben bir şey yapmadım ki.
Evet, polisimiz geldi, tamamdır. Şimdi teker teker anlatacaksınız ona durumu.
İlk defa kaza yapıyorum. Panikten öleceğim. Hani siz
Tam panik yapmaya gerek yok. Kaza olur, normal.
Ee, evet polis, aha geldi polis zaten şu anda.
Biz de elimizden geleni yaparız da biz gerçekten rapor tutulsun. Sizin sigortanız mı yok?
Abi aralarında tutacaklar.
Ha?
Polis buna tutanak tutmaz şu anda,
Ee,
yok şey
onlar
ben yüz elli beş arayıp trafik polisini çağırdım.
kaskosu şeyi yokmuş onun varmış da.
Onlar kim yönlendirdi?
Rasim değil mi? Evet, Rasim geldi, polisimiz geldi. Ee, evet, şimdi Sezai'yi polisin oraya getirin kızlar.
Ee, Zekeriya köydeyiz, evet polis memur beyler geldiler şu an. Tamam şimdi zaten geldiler.
Ben, ben ilk defa kaza
Geçmiş olsun.
Şey, yaralı var mı?
Tamam, çok teşekkürler, sağ olun.
Hoş bulduk, geçmiş olsun.
Yaralı falan yok.
Evet.
Rasim, polis olarak bir araçları bir kontrol edin önce. Ne olmuş, nasıl olmuş, kazayı bir anlamaya çalışın.
Geçmiş olsun.
Tamam mı?
Yaralı yok diyor.
Yaralı yok ama sinirleri bozulmuş tabii. Böyle
Ama
E tabii.
bir kaza.
bozulmayacak bir şey yok yani.
Peki şimdi şöyle yapalım. Ee, nasıl oldu olay bir kısaca bir anlatın.
Ben bilmiyorum valla. Ben yeni uyandım.
Şimdi
Evet Duygu, polislere yalan mı söylesen, abim de araçtaydı diye. Bir, bir Sezai şöyle bir şok olsa. Beraberdik de.
Peki şey, e, siz araçta mıydınız?
Ben değildim, hayır.
Araçtaydı.
Ben araçta değilim.
Araçta mıydı?
Yok hayır.
Bir saniye şimdi siz araçta diyorsunuz, siz değilim diyorsunuz.
Ha ben? Ben mi araçta? Ben kullanıyorum arabayı.
Ya siz mi kullanıyordunuz?
Yok. Hayır.
Hayır.
Hayır yeni geldi ya.
Şimdi geldi.
Abisiymiş işte, yeni geldi.
Bir dakika ama şimdi ben burada bir şey sezinledim.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Kız kardeşim benim.
Açıklayın abi. Hı hı.
Hemen şurada oturuyor, çok yakın.
Hı hı.
Ee, çocuklarla gelecekti. Bize gelecekti.
Hı hı.
Cüzdanını falan almamış.
Hı.
Ehliyeti yok.
Evet. E, bu çok büyük bir sorun Derasim.
Ama hani
Ha on on dakikaya girdi ben.
Yani şimdi bu çok büyük bir problem. Yanında ehliyetin olmayışı.
Ama şey, ehliyetim var.
ama ehliyet numarası var, ehliyeti var. Evde çok yakın.
Şöyle, şimdi ben e, ben işlem yaparken ehliyet ruhsat isteyeceğim. Bana bunu ibraz etmemeniz zaten bir suç.
Ruhsat da yanımda değil ki.
Yani cezai bir işlemi var zaten bunun.
Nasıl değil yani?
E, yanınızda olmayışı zaten birinci problem.
Evde.
İkinci problem de ben kullanıyordum dedi. Sonra size geçti. Hani bana gerçeği anlatın.
Ki öndeki araç gidiyordu.
Yahu ben evdeydim canım. Ben kullanmadım
Bir
Abim evdeydi ya.
da.
bakar mısınız?
Ben
Öndeki araç gidiyordu.
Hayır, rahatlatacaksa eğer burada herhangi bir sorun ben
Arkadaş da çarpmamak
ben işte
kullanıyorum.
için ona
hani bir şeyler yapsak polis bey.
Hayır, ona göre ben muayene edeceğim, ona göre götüreceğim.
Benim çünkü şey, ehliyetim yok yanımda, abim kullanıyor.
Ha. Öyle bir şey yok işte yani.
O zaman iyi ki gitmemişsiniz. Ben demiştim tutanak tutulacak diye
Sizin ehliyetiniz yok. Ben
Yani.
size.
ona tutanak böyle bir şey yok. Siz de zaten yola devam ediyorsunuz.
Ama benimle alakası yok ki bu olayın. Ben bana niye e, şey yapıyor?
Ya şu an zaten ehliyetiniz...
Ben niye şimdi suçlu oluyorum? E, benim evim şurası. Ehliyetimi almamış olabilirim.
Ben ehliyeti getireyim hemen şu an.
Hayır hayır lütfen.
Ruhsatımı almamış olabilirim yanıma. Çünkü arka sokakta oturuyorum.
Yok. Hanımefendi şöyle bir şey var. Ehliyetinizi almadan sokağa çık... Yani arabaya binemezsiniz. Bir kere bunu söyleyeyim.
Evet Duygu, anlaşmak isteme ve biraz işi yokuşa sür.
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Şimdi burada böyle bir anlaşalım.
O zaman rapor edin siz.
Tamam.
Siz de yapın.
Şimdi şöyle, e, normalde yaralı ya da ölümsüz kazalarda kişiler kendi arasında anlaşıyor.
Bir şey yok arkadaşlar.
Siz anlaşacaksınız. Siz anlaştığınızı ben göreceğim ve gideceğim. Benim görevim bu.
Ya ben niye anlaşayım?
Ha, şayet ki
Ne demek niye anlasın?
anlaşılacak bir şey yok ki burada.
Abi ben niye anlaşayım? Benimle alakası ne olayın?
hanımefendi beni dinler misiniz?
Ben niye anlaşıyorum yani?
Anlaşamazsanız şayet ben sizi karakola götürüp orada ifade falan uğraşmak durumunda kalacağım.
Anlaşılacaksa o zaman lütfen memurum şey,
Anlaşılacak bir şey yok yani.
Şimdi
bakar mısınız şuraya?
Ben, ben benim kaskom.
Arkadaşlar siz ikiniz tutanak tutmanız lazım zaten kesinlikle.
E hanımefendi de tutması lazım o
ama onun ehliyeti yok.
Hanımefendi.
zaman.
Araba araba kazaya karışmamış ki o araç.
Siz kimsiniz?
Ben yanında çalışıyorum hanımefendiyle beyefendi.
O diyor ki bu araba yüzünden oldu diyor. Yani siz, siz anlaşacaksınız ki ben ondan sonra gideceğim.
Ya belli ki hanımefendi yani biraz maddi
Evet, nereye gittiler?
Bagajdan bir şey alıyor.
olarak şey yapsın. Sopa alıyor galiba. <laughs> Dövermiş değil mi hepsini?
Dö- Döver tabii vallahi adamı sabah sabah ne hale soktunuz. Sen artık düşün Duygu başına gelecekleri.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda, çok aramızda.